Arkadaşlar yukarıda e, temiz hava silindirinden ölçümü anlatmıştık. Burada da bakın yüksek basınçlı temiz hava dolum kompresöründen nasıl yapacağımızı anlatacağız. Yine aynı şekilde işlemler aynı arkadaşlar. Bakın yukarıda iki yüz yirmi elektrikle çalışmıştı, çalıştırmıştık, adaptör taktık. Burada şu an pil taktım. Pille çalıştıracağım. Yine sesi duyana kadar basılı tuttum. Sesi duydum ve cihazımız gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle düşmesin, oturtturayım. Neyi kullanacağımızı söylemiştim. Yine aparatlarımız burada bakın. Şu gördüğünüz aparatı tüpe takar gibi kullanıyorduk. Şimdi aynı işlemi burada şuna yapacağız. Şöyle bakar mısın Ahmet? Bunu buraya takıyorum. Aynı şekilde bunu buraya bağlıyorum. Başla. Ve aynı şekilde getirip buraya bağlıyoruz. Yukarıdakinden farklı işlem olarak hortumu kullandım. Yine bu aparatı kullandım. Ara bağlantı aparatını da kompresöre bağlamak için kullandım. Burada yine havaya ihtiyacımız var. Kompresör gürültülü ve egzoz dumanı var. Düşüyor. Burada yine aynı şekilde bağlantı yaptık. Dediğim gibi ekstra şu ara bağlantı aparatını yakın çek Ahmet. Bunu kullanıyoruz birbirine ulamak, bağlamak için. İşlemlerimiz yine aynı şekilde. Buradan devam diyoruz. Yine bakın burada bataryamızı da gösterdi aynı zamanda. Yakın çek istersen. Testi başlat diyorum. Devamında. Gel. Yine aynı şekilde bizden bilgi istedi. Ne üzerine yaptığımızda kompresörümüzün seri numarası var. Kom- Kompresörün seri numarasını buraya girdiğimizi varsayıyorum. Devam ediyorum uzatmamak adına. Burada menüde soruyor. Demin ne yapmıştık biz? iki yüz bar üzeri yüksek basınç silindir demiştik. Burada sadece şunu seçiyoruz. Yüksek basınçlı dolum kompresörü menüsünü seçiyoruz. Diğer tüm işlemleri aynı şekilde uyguluyoruz. Kompresörde hava kaynağı olarak şunu kullanabilirsiniz. Burada şuna dikkat edin. Genelde kompresör gürültülü çalışıyor. Cihazı sallayıp düşürebiliyor. İşte egzoz dumanından yanlış ölçebiliyor. Sıkıntılar olabiliyor. Benim size tavsiyem kompresörünüzü çalıştırın.
Hava çıkışlarına hava gelene kadar doldurun ve kompresörünüzü stop edin. Ondan sonra tüm bu bağlantıları yaparak çalışmaya başlayabilirsiniz. Zaten burada gördüğünüzde tüp dolumu yaparken, silindir dolumu yaparken de biz tüplere bağlayıp üç yüz bara getirip daha sonra dolum vanalarını açıyoruz. Hiç vanaları açmadan kompresörü çalıştırırız. Hava dolumu sağlanır. üç yüz bara geldikten sonra kompresörümüzü stop eder. Bu işlemleri, bağlantılarını kurar, yapar ve hava ölçümünü yapabiliriz. Burada kompresör bölümünü seçtikten sonra diğer tüm işlemler aynı zaten. Yukarıda yaptığımız işlemlerin aynısını yapıyoruz. Tek fark olarak menüden kompresörü seçip yine aynı şekilde ölçüm kitlerini, tüpleri vesaireleri takıp e, ölçüm yapabiliyoruz. Kompresörü stop edip yaparak daha doğru sonuç elde ederiz. Dikkat edeceğimiz bir nokta var. Bizim ölçüm için kullandığımız cam tüpler, yağ impektörü, bunların hepsinin son kullanma tarihi var arkadaşlar. Elinizde mevcut ise onların son kullanma tarihlerine, yeni aldıklarınızda da yine son kullanma tarihlerine dikkat edelim. Sağlıklı, doğru sonuçlar vermesini istiyorsak bunlara dikkat edip kullanalım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kazasız belasız günler diliyorum. İyi günler.